Lütfen. Sen sizden başka biz ben konuşacağım şimdi. Değerli ve sevgili, saygılı, çok kıymetli, şerefli Koçhisar halkı. Hepiniz hoş geldiniz vefalı kardeşlerimiz. Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve bereket ayında Yüce Rabbimin hak etmiş olduğu hakkı hakkına verdiği bir anda Yüce Rabbime binler kez şükür olsun. Değerli cemaat, şu sözüme çok dikkat edin lütfen. Ben o gün yemekte de konuşmamda bunu izah ettim. Üç kişinin duasını Yüce Rabbim muhakkak ki kabul eder. Bir, oruçlunun duasını. Şu anda oruçlu kardeşlerim, kalplerinizden o güzel duygu dilekleri, dualarını tutun. İki, adil yöneticinin. Allah'ıma hamdolsun, bu kardeşimi tanıdığımdan bu yana adil, adaletli yaptığı işlere şahidim. Yüce Rabbim bu şahitliğimizi de görüyor, biliyor. Bu kardeşimizi bu meydana çıkardığımızda, arkasında var gücümüzle gücümüzü sarf ettiğimizde, hedefi ilk beş yıla değil, ikinci beş yıl için dürüstçe çalışacağına inancım ve kuvvetim üzerine onca yıl mücadelenin karşısında kardeşimizi karşınıza çıkarttık. Koçhisar halkına binler kez şükür ve teşekkür ediyorum. Bunca atmosferle bu zafere kay çıkan kardeşimiz de yüzümüzü kara çıkarmayacak. İşte böyle bir kardeşimizin kalbinde, kıymetli başkanım, kalbinden dua ve dileğini tut. Üçüncü kişiler, mazlumlar. Mazlumların duasını Yüce Rabbim muhakkak kabul eder. O mazlumların duası reddolunmaz. Mazlumlar, kalbinizden dua ve dileğinizi tutun. Bir beş yıl değil, ikinci beş yıl. Nasıl Mansur Başkan yüzde altmışla ikinci beş yılı hak ettiyse, Yüce Rabbim bu başkan kardeşime de ikinci beş yılını alnının akıyla, şerefli Koçhisar'ın hizmetiyle, hizmetkarlığıyla, dürüstlüğüyle, Milletin parasını millete harcayacağına inanç ve itikadımla sizleri duaya davet ediyorum. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, sana hamdü senalar olsun. O an gelip çattığında Allah'ın hükmettiği hiçbir hükmün üstüne bir kimsenin hükmedemeyeceği bu anı bizlere nasip ettin. Bu kudret ve kuvveti halk eden, gücü veren, bu rahmet ayında bu rahmeti coşturan Yüce Rabbim sana hamdü senalar olsun. Allah'ım sen yere ve göğe sığmayan yüce bir varlıksın. Karanlıkta kara taş üstünde yürüyen kara karıncadan haberdarsın. Mümin olan kulun kalbine günde bin defa nazar edersin. Şu anda bu duama teşrif edip, el açıp amin diyen bu oruçlu, adil yönetecek yönetici ve mazlumların kalplerinden geçen o duygu, dilek ve dualarını gör, bil ve kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, nasıl meydanlara çıkıp tertemiz kardeşimiz dedik, temiz ruhuyla milletin önüne serdiysek, bu beş yıl hizmetini Allah için, millet için, memleket için, şerefli Koçhisar'ımız için, Mansur Başkanımızın dediği gibi ben Beypazarı'nı Beypazarı yapacağım. Şerefli Koçhisar'ı da yöresel ürünleriyle, Allah'ın verdiği tuz nimetiyle turistleri yönlendireceğim ve şerefli Koçhisar'ın ekonomisini kalkındıracağım. O sözleri itibariyle bu kardeşimize o gücü, kuvveti, hizmeti nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bu hizmetin karşılığında ikinci bir beş yılı senden niyaz ediyorum. Kabul eyle Allah'ım. İkinci bir beş yılı nasip eyle Allah'ım. İkinci bir beş yıla nasip etmesini bu kardeşimize güç kuvvet vermeni nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Yapmış olduğumuz duamızın kabulü için Mustafa Koçak'ın bu koltuğa hayırlı, uğurlu, huzurlu, mutlu, sağlıklı, sıhhatli oturup Şereflikoçhisar halkına hizmet ruhuyla hizmeti için ikinci bir beş yılı için Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli başkanım konuşacak.
Halkın çocuğu hesap soracak. Halkın çocuğu hesap soracak. Halkın çocuğu hesap soracak.
Çok kıymetli Şereflikoçhisarlı hemşerilerim.
Ya bırak da bir atalım abi.
otuz bir Mart'ta verdiğiniz desteklerden dolayı herkese çok teşekkür ediyorum.
O yok, bu yok, şu yok, bu yok. otuz sene boşuna mı bekledik ya? Ya bırak.
Bize verdiğiniz oylar için de ayrı teşekkür ediyorum.
Ne otuz la otuz dört lan.
Seçimde emanet esirgemeyen yönetim kurulu üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve gönüllü olarak bize destek veren tüm hemşehrilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Geliyor. Geçelim. Sevgili hocam, buraya kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olarak geldin. Bu kapıdan içeri girdiğin, girdiğin andan itibaren Şereflikoçhisar Belediye Başkanı olacağına şüphemiz yok. Sana güveniyoruz ve sana inandık. Sen de bu işi başaracak, yüzümüzü kara çıkartmayacağınıza eminim. Çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum sizi.
Evet sevgili kıymetli hemşerilerim. Şeffaf, şeffaf, hesap verebilen bir Şereflikoçhisar Belediyesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Hep beraber koştuk, hep beraber mücadele ettik ve bugün hep beraber Şereflikoçhisar Belediyesi'nin önündeyiz. Bizlere vermiş olduğunuz oylardan dolayı inşallah görev süremiz boyunca sizleri utandıracak hiçbir şey yapmayacağız. Ola ki bir şeyden şüphelendiğinizde, ola ki belediyeyi yöneten arkadaşlarımızla ilgili bir iddialar olduğunda, ola ki belediye meclisimizde iş takibi yapıldığını duyduğunuzda Şereflikoçhisar Belediyesi'nin bütün makamlarına gelip hepiniz tek tek hesap sorabilirsiniz.
Evet, sevgili Şereflikoçhisar Belediyesi'ndeki mesai arkadaşlarım, sizler de şeffaf bir belediyecilik nasıl olur, sizler de beraber çalışarak öğreneceğiz. Sevgili ilçe başkanımız bize bir şey söyledi. Bu belediyeye gelene kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin evladıydın. Belediyeden içeriye girdiğinde Şereflikoçhisar'da bütün siyasi partilerin birer evladı oldum dedi. Teşekkür ediyorum kendisine. Mesai arkadaşlarımıza da şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı tarafından mitinglere, toplantılara gelmenizle ilgili mesajlar asla atılmayacak. Sevgili il başkanım, il başkanımızın herkese selamı var. Şereflikoçhisar Belediyesi'nde çalışan bütün personelimiz, Şereflikoçhisar'daki siyasi parti ayrımı gözetmeksizin ilçede yaşayan herkese hizmet etmek zorundadır. Belediyenin çalışanı siyaset yapmamalıdır. Siyaseti bırakalım, ilçede ilçe başkanlığı olan mevcut siyasi partiler yapsınlar. Eğer ki siyaset yapmak istiyorlarsa biz gerekli izinlerini, gerekli çıkışlarını veririz. İstedikleri siyasi partide siyasetlerini yapabilirler. Bizler, bizler Şereflikoçhisar'ı geliştirmeye, Şereflikoçhisar'ı değiştirmeye geldik buraya. İşini hakkıyla yapan bütün mesai arkadaşlarımızın tamamı gönüllerini ferah tutsunlar. Bizler kimsenin ekmeğiyle oynayacak insanlar asla değiliz. Seçim sürecinde bize yapılanları, buradan kaynaklı çekilen videoları hepsini bizler unuttuk gitti. Ama, ama bu yapılan hataları biz kendi dönemimizde hiçbir siyasi partiye yapmayacağız. Buralar siyasi kurumlar değildir. Belediyeler Şereflikoçhisar'a, Şereflikoçhisar'ın insanına hizmet etme, hizmet üretme yerleridir. Kaç yıldır böyle gitmediğini hepimiz biliyoruz ama bizim o cesur yüreğimiz, o cesur vicdanımız bunların değiştirmeye fazlasıyla yetecektir.
Fazla sözlerimizi uzatmak istemiyorum. Gönlüm isterdi ki beş yıl bu ilçeye hizmet yapmış bir belediye başkanının mazmata odaya asılana kadar mevcut belediye başkanıdır. Gönlüm isterdi ki ilçeye hizmet yapmış bir önceki belediye başkanımızın bizi çiçekle karşılamasını, biz de çiçekle onu makam arabasıyla evine uğurlamayı isterdik. Ama maalesef e, sevgili başkanımın tercihi bu yönde, kendisine de saygı duyuyoruz. Sizlerin nazarında da Şerefli Koçhisar'a yapmış olduğu hizmetlerden dolayı hem kendi şahsına hem belediye meclisine hem de belediyeyi yönettiği ekibine teşekkür ediyoruz. Şereflikoçhisar Belediyesi'ndeki bütün idari odaların kapıları sizin kendi evinizin kapıları gibi kendinize açıktır hemşerilerim. Hiç çekinmeden, hiç çekinmeden, hiç endişeye düşmeden lütfen kendi eviniz olan, size hizmet üretmek için sizlerin seçtiği bir belediye başkanına istediğiniz gibi gelebilirsiniz. Beş yıl önce, on yıl önce Mustafa Hoca nasılsa, üç yıl önce belediyenin çalışanı, işçisi, şefi, idari koordinatörü Mustafa Hoca nasılsa, bugün de Mustafa Hoca aynı yerde, beş yılın sonunda da Mustafa Hoca aynı yerde olacak. Hepinizi saygıyla selamlamadan önce sosyal medyalardan bir konuda e, uyarı yaptık. Şimdi size de tekrar hatırlattıralım. Sevgili hemşerilerim, memleketin çocukları diğer illerde üniversite okurken cebinde beş kuruş para olmadan, zorluklarla üniversite okuması gerekirken biz kendi odalarımızda çiçeklerle kendi egolarımızı tatmin edecek insanlar değiliz. Sizden de ricam şudur. Çiçek gönderip tebrik etmek isteyen hemşerilerimiz, sosyal medyamızda İ B A N numaralarımız var. Milliyetçilik elinde olana sahip çıkmaktır. Bu memleketin çocuğu bizim evladımızdır. Lütfen çiçek yerine memleketinizin çocuğunun eğitimine hepimiz birer katkı sağlayalım. Sözlerimi, sözlerimi, sözlerimi seçim sürecinde almış olduğumuz derslerle kapatmak istiyorum. on bir bin yedi yüz gibi yüzde altmış oyla Şereflikoçhisar'ın insanı parti gözetmeksizin bizlere oylarını verdi. Hepimiz bunun farkındayız. Seçimin galibi sadece Mustafa Koçak ya da Cumhuriyet Halk Partisi değildir. Bu seçimin galibi ilçeyi değiştirmek isteyen, ilçeyi geliştirmek isteyen ülkücüsünden sosyal demokratına, muhafazakarına, devrimcisine, Atatürkçüsüne olan herkes bu seçimin kazananıdır. Hepimiz, Hem ben kendim şahsım adına hem de ilçe başkanım adına heybemizi bu düşüncelerle doldurduk. Şereflikoçhisar Belediyesi'ni de bu düşüncelerle yöneteceğimize sizlere söz veriyorum. Buralara kadar geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Değerli dostlar, bizler de Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanlığı olarak Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in Türkiye'de kurduğu Türkiye İttifakı'nı, Mansur Başkanımızın Ankara'da kurduğu Ankara İttifakı'nı ve Mustafa Başkanımız görüyorum ki Koçhisar'da Koçhisar İttifakı'nı kurmuş. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu başarı Koçhisar'ın başarısı. Bundan sonra Bundan sonra kazandığımız hiçbir belediyede partizanlık olmayacak, hizmet siyaseti olacak. Koçhisar'da nerede bir dert varsa Mustafa Başkanım orada olacak. Kim sıkıntıdaysa Mustafa Başkanım orada olacak. Tekrar sizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Gelmez abi, ne yüzden gelecek?
Gelin bu yana başkanım, bu yana kurban keseceğiz. Başkanım, başkanım kurban keseceğiz. Başkanım. Başkanım kurban keseceğiz.
Helal olsun, helal olsun başkanım. Yavrum ne yaptın ya? Türkiye Cumhuriyeti'nde Koçhisar'da böyle bir konuşma yapan oldu mu? Olmadı.